Dünyanın en ilginç tavuk döner servisi kaşarlı güveç. Eldivensiz olmaz. Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
İnşaat eldiveni olmazsa olmaz.
Ya var ya, sana bir şey söyleyeceğim abi. Her adam karın doyuramaz. Her adam esnaf.
Hı? Olamaz.
Eyvallah.
Tam da bu neydi şimdi, ben hiç anlamadım.
Ya müşteri memnuniyeti. O da bir önceki videoda yorumlarda yazmışlar yine.
Ha öyle mi?
Gelip de memnun kalmışlar. Yine videodan çok beğeni almış.
Allah Allah.
He ya İsmail abi, videoları beğenilmiyor sanki ya.
Bu nasıl iş ya? Kim beğenmiyor ya?
Vallahi bak böyle olmaz ha. Evet buradan abi boş ver.
Kim beğenmiyor onları söyle bana.
<laughs> Beğenmesinler, izlesinler yeter.
İzlesinler abi.
<laughs> Abicim biz takılmıyoruz. Beğeniye, yoruma, etkileşime bakmıyoruz.
Öyle bir şeyimiz yok. Biz keyif alıyoruz abi.
Abi böyle Kars tereyağını sürüyoruz. Tuğla kaşarlı servisimiz. Buraya geldiniz mi favori yemeklerden birisi.
Evet, kesinlikle denemen gereken lezzetlerden biri bu.
Gereken lezzetlerden birisi. Şöyle direkt tavuğumuzu lap diye koyuyoruz.
Bak. Ama buradaki tereyağı hep burada kaldı.
Abicim o iş bende. Merak etme.
Ne demişlerdi?
Şöyle.
Dükkana geldik daha çok mu vardı demişlerdi.
Evet, kamera açıktı diye biz fazla katıyoruz diyoruz ya abi.
Evet.
Kadın demiş ki oraya geldiğimizde daha çok. Kameranın önündekinden daha çok.
Vay maşallah.
<laughs> Yanlış yapıyoruz İsmail abi. Şey artık kamera açık diye az katıyoruz diyelim.
Bunu bak.
<laughs> Zaten öyle diyorlar ya abi, bari kamera açık fazla koysaydın diyorlar ya bazı.
Çok doğru.
Abi şöyle kaşarımızı katalım.
Çok koydun ha kaşarı. Bak gerçekte bu kadar yok. Ben bunu biliyorum.
A az kattık. Birazdan eriyecek İsmail abi. Kapat kamerayı.
Pul biber. Haydi.
Allahu Ekber.
Ya Allah.
Abim şöyle alalım. Görüyor musun? Gel abi. Nasıl erimiş ama.
Geldim. O tavukla özdeşleşmiş ya. Aman Allah tövbe.
Kaşarlı güveç işte.
Daha nereye gidiyor?
Masa getir ayağımın altına. Sandalye, merdiven, vinç.
Merdiven, masa, vinç.
<laughs> Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Oldu. Buraya gelin, bu yemeği yiyin.
Kesinlikle deneyin bunu.
Kaşarlı güveç bizim işimiz.